Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fellah köftesi yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz yarım çay bardağı irmik, bir su bardağı da ince bulgurumuz var. Bir bardak da kaynamış olan sıcak suyumuz var. Bunu güzelce ıslatacağız. Şöyle karıştıralım. Bir on on beş dakika kadar bunların ıslanıp şişmelerini bekleyelim. Evet, ağzını da kapağını kapatalım. İçine bir adet yumurtamız, bir yemek kaşığı salçamız, iki yemek kaşığı da unumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, pul biber, kimyon, kırmızı biber, siz isteğe bağlı bunların evet, ölçülerini kendiniz ayarlayabilirsiniz baharatların. Şimdi bunları güzelce bir on dakika kadar evet, bu şekilde yoğuralım. Evet, fellah köftemiz hazır. Şimdi şekil vereceğim. on dakika kadar yoğurdum. Ve bakın şöyle şu şekilde alıp serçe parmağınızın ortasına koyarak bu şekilde yapabilirsiniz. Köftelerimize şekil verdik. Benim kızım vardı bugün. Üniversiteden geldi. O bana yardım etti. Sağ olsun, ellerine sağlık. Çoğunlukla o yaptı modellerini. Umarım beğenmişsinizdir. Derince bir tencerenin içine su koydum. Kaynadılar. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Ve yaptığımız köftelerimizi içine koyalım. Bir on on beş dakika kadar pişmelerini bekleyelim. Piştiklerini nasıl anlayacağız derseniz, piştikleri zaman köfteler üste çıkıyorlar. O zaman anlıyoruz ki pişmişler, kıvamına gelmişler. Köftelerimiz kaynarken bir yandan da sosunu yapmaya başlayalım. Köftemizi bir yandan haşlarken şimdi sosunu yapalım. beş kaşık sıvı yağ koyalım. Bir tane rendelenmiş domatesim var. dört diş sarımsak rendeledim. Evet, bu şekilde.
Ben iki yemek kaşığı da salça koyuyorum. Benimki köy salçası ama siz hani marketlerden alınan salçalar daha çok renk katıyor ama siz ona göre kendiniz ayarlarsınız. Bu şekilde karıştıralım. Tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Bir kepçe de haşlamış olduğumuz fellah köfteleri suyundan ekliyoruz. Bu şekilde güzelce kaynamasını bekleyelim. Fellah köftelerimiz pişti. Ben tencereden direkt tavanın içine alıyorum bu şekilde. Çok güzel görünüyorlar. Misafir sofralarına o kadar güzel yakışıyor ki fellah köftelerimiz. Siz de çok beğeneceğinizden eminim. Ben biraz da karabiber ekliyorum. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak suyunun çekmesini bekliyorum. Üzerine karabiber ekleyelim. Çok güzel yakışıyor. Ve altını kısalım hanımlar. Bu şekilde suyunun çekmesini sağlayalım. Evet. Suyunu çekene kadar bu şekilde karıştıralım. Suyunu çektikten sonra servis tabağına alalım ve servis yapalım. Evet, suyunu çektiler. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Muhteşem görünüyorlar. Bu tarif birebir tutan bir tarif hanımlar. Yapınca eminim memnun kalacaksınız. Evet, fellah köftemiz bitti. Çok lezzetli görünüyor. Eminim siz de beğeneceksiniz. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.